Yabancı dil online eğitimle öğrenilebilir mi? Bir seviye yabancı dil ne kadar sürede öğrenilir? Dil öğrenirken yabancı eğitmenle mi çalışılmalı? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını kurucu Enver Öztürk anlatacak. Az sonra.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, bugün şu anki konuğumuz Enver Öztürk, yabancı dili öğrenme yöntemleriyle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, siz sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi yabancı dil öğrenmek için yurt dışına mı gitmek gerekiyor?
Bence gerekli değil. Şöyle ki aslında birçok Türkiye'de güzide kurumlar var, bu işi yapan kurumlar var.
Evet.
Sadece bazı şeyleri yanlış yapıyoruz, eksik yapıyoruz. Bundan kaynaklanıyor. Bunlar şunlar olabilir. Genelde öğrenciler İngilizce hayatlarına sokmuyorlar. Tabii öğrencilerden kastettiğimiz bunlar yetişkinler de olabilir, çocuklar da olabilir. Aslında İngilizce hayatımızın esas temel noktalarından birisine koymamız gerekiyor. Biz ama
Bunu hangi yaşta koyacağız hocam? Şimdi bir de şu var, bu işin yaşı var mı? Yani hakikaten şimdi ilerleyen yaşlarda sıkılanlar var. Öğrenemiyoruz diyenler var. Siz bir kurucusunuz. Siz bu işin uzmanısınız.
İngilizce öğretmeniyim de.
İngilizce öğretmenisiniz ama bu konuda da çalışmalar yapıyorsunuz. Ne tavsiye ediyorsunuz? Hangi yaşlarda İngilizceyi hayatımıza sokalım? Sadece İngilizce mi hayatımıza sokalım?
Şimdi bu konuda aslında birçok dil bilimcinin farklı görüşleri var.
Evet.
Ama gerçekten aslında anne karnında bile başlıyor bu olay. Anne karnında işte Beethoven'ın şarkını dinletenler var. İngilizceyi dinletenler var. Bunlar gerçekten kanıtlanmış olgular. Ama işin biraz daha realitesine dönecek olursak 3 yaş şu anda öngörülen bir yaş dilimi. Çünkü 3 yaşta başlayan bir çocukla 20 yaşında yeni bir İngilizce öğrenmeye başlaması çok ciddi farklar oluyor. O da şöyle ki 3 yaşında dil öğrenmeye başlayan bir çocuğun aksanı yabancı dildeki, hedef dildeki İngilizce ya da Almanca hangi dil öğreniyorsa fark etmez, ana dili gibi konuşabiliyor. Ama 20 yaşındaki bir kişi başladığı zaman hiçbir zaman o aksanla konuşamıyor. O yüzden temel yaş 3 yaş bandı akıcı konuşmak ve aksanlı konuşmak için çok önemli.
3 yaşta başlamak lazım. Yabancı dili öğrenmek için bunun bir yöntemi var mı hocam? Yöntemlerden bahsedebilir misiniz?
Yöntem aslında şu, birincisi kişide bitiyor. İlk önce kişinin kendine güvenmesi gerekiyor. Bu çok önemli nokta.
Evet.
Bununla ilgili yapılan araştırmalarda dışa dönük insanlar içe dönük insanlara göre dil öğreniminde çok daha başarılı. Çünkü dışa dönük insanlar risk almayı seven, işte sınıf içerisinde, daha amfi içerisinde konuşmaktan çekinmeyen, hata yapmaktan çekinmeyen insanlar ve çok daha hızlı konuşuyorlar bu şekilde. Ama içine kapanık insanlar bu süreci biraz daha uzatıyorlar. Çünkü çekindikleri için, yanlış yapma korkusu oldukları için bu süreç uzuyor ne yazık ki.
Evet.
İkinci nokta da burada şu, Türkiye'de olsun ya da yurt dışında olsun fark etmiyor. Demin bahsettiğim olayı biraz açayım. İngilizce gerçekten sabahtan akşama kadar hayatımızın merkezinde olması gerekiyor. Bu nasıl? Şöyle yapmamız lazım. İlla ki herkes günde televizyonda izliyor, 1 saat de olsa, 2 saat de olsa bunu Türkçe yerine İngilizce izlememiz gerekiyor. Çünkü dinlemek konuşmayı çok geliştiren bir kavram.
Telaffuz değil mi? Yabancı dilde bir de telaffuz, evet.
Telaffuz. Çünkü şöyle düşünün, hepimiz sonuçta Türkçeyi annemizden öğrendik.
Evet.
1-2 yaş bandında hiç kimsede kitap yoktu, defter yoktu. Ama annemizi dinleye dinleye, dinleye dinleye o kelimeyi biz konuşmaya başladık. Bu da aynen öyle.
Hatta şiveler oluştu yani.
Ve şiveler oluyor. İşte doğuydu, şuydu, güneydi gibi.
Evet.
Aslında İngiltere'de aynı şeyler var. Dolayısıyla ilk önce dinlemek çok çok önemli. Biz ama ne yazık ki insanların tabii zaman probleminden dolayı, günlük hayatındaki problemlerden dolayı bunu minimize ediyorlar ne yazık ki. Ama bu süreçte zaman da uzuyor. Ekonomik anlamda maliyet de artıyor kişiye.
Evet.
Biz mesela öğrencilerimize yönlendirebildiğimiz kadar buna yönlendiriyoruz. Bol bol gazete okumalarını tavsiye ediyoruz. Mesela gazete çoğu kişi tarafından tavsiye edilmez, aklına gelinmez. Artık kitap okumak ne yazık ki biraz bu zaman darlığında, bu metropol şehirlerde olmamızdan dolayı biraz sıkıntılı ama akıllı telefonlardan rahatlıkla gazete okunabiliyor. Gazetede şöyle bir artısı var. Gazetede konuşulan kelimeler günlük kelimeler oluyor. Dolayısıyla bu sizi günlük hayattaki konuşmanıza çok pozitif bir şekilde etkide bulunuyor.
Evet. Şimdi bir kişinin yabancı dili öğrenmesi için ne kadar süre geçer? Bu özel bir soru olsun böyle. Yani ben de merak ettim. Bir kişi ne kadar sürede yabancı dili öğrenebilir?
Şimdi
Ya da bunun bir soru daha sorayım orada.
tabii.
Online yabancı dil öğrenme programları etkili midir?
İlk soruya cevap vereyim ben size.
Evet.
Bunun süreci demek soruya biraz cevabı olacak ama kişiyle ilgili bir şey. Aslında burada iki tane etken var. Birincisi alacağı yerdeki eğitimin kalitesi, eğitmen kalitesi. İkincisi kişinin ne yaptığı. Şimdi genel problem şu, kişi 3 saat kursa geliyor, eğitimini alıyor 3 saat. Fakat kurstan çıktıktan sonra İngilizce ilgili hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Dolayısıyla ilk önce kursiyerin üzerine düşenleri yapması lazım. Tabii ki hizmetin de iyi olması lazım. Eğer kursiyer üzerine düşeni yaparsa, biraz önce anlattığım hepsini gerçekleştirirse, genel ortalama, yani bizim 64 senedir biz bu işi yapıyoruz marka olarak. 10-12 aylık süreç bandında tabii ki ana dili gibi konuşamaz ama iyi bir İngilizce konuşur.
12 ayda.
10-12 ayda.
Evet.
Yurt dışına gitmesine kesinlikle gerek yok. Bu iş Türkiye'de olur.
Online eğitimler bunun için yeterli mi?
Online eğitimi ikiye ayırmak lazım. <clears throat> Nasıl ikiye ayırmak lazım? Seviye anlamında ikiye ayırmak lazım. Şimdi biz başlangıç düzeyinde olanlara online eğitimi tavsiye etmiyoruz. Yardımcı materyal olarak olabilir.
Ama ana ders materyalinde online eğitim asla yapılamaz. Sebebi şu, kişi zaten başlangıç düzeyinde olduğu için herhangi bir problemle karşılaştığı zaman yanında bir eğitmen olmadığı için bu sefer umutsuzluğa kapılabiliyor. Ben bunu yapamayacağım diyor. Zaten İngilizceye karşı biraz önyargı var insanlarda ne yazık ki.
Evet, evet.
Bu sefer biz o öğrenciyi kaybediyoruz. Ama İngilizce bilgisi orta seviye ve üzeri olursa o zaman biz online eğitimi yine ana ders materyali olarak değil, yardımcı materyal olarak tavsiye ediyoruz. O şekilde tabii kitapları herkes taşıyamayacağı için yanında yine telefonlarına çok rahat bir şekilde online eğitimlerde faydalanabilirler.
Evet.
Ama bunlar için süreç gerekiyor.
Evet. Bunun için şöyle bir şey soracağım hocam. Bir konuşma İngilizcesi diyorlar, bir yazma İngilizcesi diyorlar. Farklı farklı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani böyle bir ayrı ayrı eğitim var mı? Yani konuşabileceğim bir İngilizce eğitimi.
Şimdi şöyle, biz kurum olarak da ben bu işin eğitimini alan birisi olarak size belirteyim. Aslında böyle bir ayrım çok yok. Kişinin ne istediğiyle, hedefiyle ilgili bir şey bu. Siz bugün bir şirkette yöneticiyseniz, CEO'sanız ve işte yazma dediğiniz noktadan bahsettim.
Evet, evet.
Mail atamıyorsunuz, toplantıda rapor hazırlamıyorsunuz. Tabii ki bizim kurumumuza geliyorsunuz. Ben diyorsunuz yazma ile ilgili kendimi geliştirmek istiyorum diyorsunuz. Ya da tam tersi konuşma ile ilgili bir eğitim almak istiyorsunuz. Ama ana ders eğitimi anlamında böyle bir ayrım yok. Bu biraz özel bir durum. Genel bir eğitim kıstası içerisinde böyle bir ayrım yok.
Evet. Şimdi yabancı dile ilk eğitime başlayacak olanlar önce ne yapmalılar?
Şöyle,
Şimdi şu anda bizi izleyen kıymetli izleyicilerimizden hocam biz ne yapmalıyız? Yani buna nasıl karar, ne kadar zaman ayırmalıyız?
şimdi tam doğru süre çok önemli.
Evet.
Yani ilk önce buradaki bana göre kısa süre, yani bu işi bir sene bitirecek, 2 sene bitirecek bir zamanını ayarlaması gerekiyor. İkincisi hedefini belirlemesi gerekiyor. Çünkü insanların hedefleri çok farklı. Kişi geliyor, dediğim gibi ben diyor Amerika'ya gideceğim diyor, benim diyor TOEFL almam lazım diyor. Sınava geçmesi gerekiyor. Kişi geliyor, benim başka bir hedefim var diyor. Hedefi de belirledikten sonra, hedef sürecini geçtikten sonra iyi bir kurum belirlemesi gerekiyor. Çünkü bu işin profesyonel bir destek olmadan olması mümkün değil.
Mümkün değil, evet.
İyi bir öğretim kurumu, köklü bir eğitim kurumu. Burada püf noktayı biraz burada açmak isterim ben size. Sizin aslında başarınızı burada ya da yurt dışında belirleyen şey alacağınız eğitimdeki kurumun açıkçası eğitim kalitesi.
Evet.
Bu noktada devreye işte öğretmenler giriyor. Biz mesela öğretmen seçimiyle ilgili size kısa bir noktadan bahsedeyim. Biz tüm öğretmenlerimizi minimum 5 yıl tecrübeli bandında arıyoruz ki çünkü tecrübe gerçekten çok önemli bir etken. O bilgiyi karşı tarafa iletmek için.
Evet.
Bunun dışında Öğrenci yapabildiği kadar günlük hayatında biraz önce bahsettiğim online eğitimlerden faydalanması gerekiyor.
Evet.
Yapabiliyorsa bir yurt dışına çıksın ama tüm eğitimini bitirdikten sonra direkt birinci seviyeden yurt dışına gitmek biraz rizikolu. Ben işim gereği çok yurt dışına çıktım. Direkt başlangıç seviyesine gidip de ağlayanları çok gördüm.
Evet.
Çünkü konuşamıyorlar, kendilerini ifade edemiyorlar. Gerçekten bunlara çok tanık oldum.
Özgüven eksikliği yaşıyorlar.
Özgüven eksikliği cidden törpüleniyor. En kötü ihtimal orta seviye ve üzerine giderlerse gerçekten çok da yararlarını görürler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Enver Bey, bize verdiğiniz bu kıymetli bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz bizi buraya davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, sıradaki konuğumuzu alıyoruz.